Gelelim Kohlberg amcamıza. 1987 yılında vefat ettiğini söylemiştim ve biraz önce kendisini gözlüklü bir resmini göstermiştim. Kohlberg bir Amerikan vatandaşıdır ama din açısından söylenecek olursa kendisi Yahudi kökenli bir insandır. Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı başlayınca Amerika'dan Avrupa'ya göç ediyor ve orada İsrailli olduğu için kendisi İsrail vatandaşı olan insanlara savaştan kaçırıp İsrail'e gönderme telaşına düşüyor bu vatandaş Kohlberg. Yani orada o vatandaşlarına yardım etmeye çalışıyor savaştaki. Burada bu savaş esnasında birçok insan gözlemliyor. Ve Amerika'ya döndüğü zaman ahlaki açıdan bir kuram geliştirmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü o savaş esnasında birçok dediğim gibi farklı olaylar gözlemliyor ahlaki açıdan. Bunun bir kurama dönüştürmesi gerektiğini düşünüyor ve bunun üzerine işte o İkinci Dünya Savaşı bitti, tekrar Amerika'ya dönünce Kohlberg'in çalışmaları başlamış oluyor sevgili arkadaşlarım ahlak gelişimi üzerine. Tabii yani işte keşke yani burada tabii ırkçılık yapmak istemiyorum ama yani Müslüman bilim insanlarına daha fazla konuşabilsek ama yapacak bir şey yok işte görmüş olduğunuz gibi bilim dünyasında bizim ne yazık ki bir dönem bilime kapalı olmamızdan dolayı bilim dünyasında daha çok Yahudi ve Hristiyan kökenli bilim insanları elde etmiş durumda ve şu anda yine onlardan birisinin kuramını sizlere tanıtacağız. Geçen haftada söylemiş olduğumuz gibi acaba size uygun bir kuram mı düşünün ve ona göre öğretmenlik hayatınızda kullanabilir misiniz, kullanmaz mısınız? Kendiniz karar verin sevgili arkadaşlarım. Yoksa ben Kohlberg'in kuramını size anlatmaya çalışacağım. Evet ama bunu tekrar diyorum, kuramlar geçerliliği yüksek olan önermelerdir ama %100 doğruluğu yoktur. O yüzden anlattığıma göre siz kendiniz karar verin sevgili arkadaşlarım. Ama KPSS anlamında biraz önce söylemiştim. Kohlberg amcamızı çok önemsiyorlar. Her sene mutlaka iki soru net soruyorlar. %100. O yüzden hocam boş ver öğretmenliği, ben KPSS'den önce bir kaçırmayın diyorsan gel bugün şu iki soruyu cebine koy. Anlatalım o zaman. Kohlberg dediğim gibi kendi vatandaşlarının savaşta çektiği çileleri gördüğü için gidip onlara yardım ediyor. İkinci Dünya Savaşı'nda onların İsrail'e gitmesine ön ayak oluyor. Daha sonra savaş bittikten sonra <coughs> ulan ben bir sürü şey gördüm burada, bir sürü ahlak ve ahlaksızlık gördüm deyip Amerika'ya dönüp kendi gelişim kuramını ortaya atıyor. Bu kurama yapılan en büyük eleştirilerden bir tanesi 72 tane erkekle çalışması. Kadın şey yok, denek yok. Kadın örnekleminde kadın yok, erkek var. Çok fazla eleştiri alıyor bu açıdan. Ama 12 farklı ülkede ve 72 kişiyle çalıştığı için de kuramsal olarak altyapısı sağlam olarak gözüken bir kuram Kohlberg'in Ahlak Gelişim Kuramı sevgili arkadaşlarım. Kohlberg'in kendisi söylüyor, bak oradaki yaşlara inanma diyor. Geçen hafta Erikson'a da söylemiştim, bu yaşlara çok fazla dikkat etmeyin Türkiye'de çalışmıyor diye.
Aynısını şeyde söylüyor, Kohlberg de söylüyor. 0-9 yaş arası olarak görüyoruz ilk dönemi ama bakın 0-9 yaş arasında biraz sonra bahsederken bizim ülkemizde bir sürü insan olduğunu göreceksiniz. 50-60 yaşında. Tamam mı? Dolayısıyla bu yaşlara takılmıyorsunuz ama Kohlberg şunu diyor. Bu ahlaki özellikler birinci aşamadan 6. aşamaya doğru ya da evreye ve eğilime doğru gelişebilir diyor, geliştirilebilir diyor. O zaman öğretmenler ya da öğretmen adayları en düşük aşamalarda görmüş olduğunuz çocukları lütfen yüksek aşamalara doğru getirmeye çalışınız. Yani birinci temel söyleyeceğim şey şu. Peki hocam nedir bu aşamalar? Üçe ayırmış Kohlberg. Gelenek öncesi dönem, geleneksel dönem, gelenek sonrası dönem diye üçe ayırmış. Her döneme de iki tane eğilim yerleştirmiş. İtaat ve ceza eğiliminde olan insanlar, çıkarcı olan insanlar, kişiler arası uyum içerisinde yani iyi çocuk eğiliminde olanlar, biraz önce söyledik. Yasa ve düzene tamamen eğilimli, yasa ve düzenin de kanun ve düzenin dışına çıkmayan insanlar, toplumsal uzlaşma içerisinde yaşayan ve toplumsal haklara, kişisel haklara saygı duyan insanlar ve evrensel ahlak kurallarına saygılı olan ve buna göre yaşayan insanlar. Tabi Kohlberg'e göre şu en son <laughs> 6. sıradaki insan çok az dünyada. O öyle söylüyor Kohlberg'e göre. Belki şimdi artmıştır. 87 yılından bu tarafa çünkü yaşamadığı için. Amacımız ne? O en son dediğim özellikteki kişi sayısını artırabilmek. Onu artırabilirsek ne olur hocam? Biraz sonra göreceksiniz zaten anlatırken. Onu artırabilirsek aslında bu ülkeyi biz baştan yapmış oluruz. Öyle söyleyeyim. Daha ne değil?
Hocam şu evrensel etik ilkelerini açabilir misiniz?
Açacağız, hepsini açacağız. Bekle. <laughs> Böyle bırakmayız. Önce tümden geliyoruz. Kimdir tümden gelenin şeyi? Unuttum bak adamı adam işte. Lawrence değil. Laplace değil.
Bacon muydu hocam?
Felsefeci yok mu ya? Bir isim söylerken ha şu diyeceğim hemen. <laughs> Neyse abi unuttum ben, haftaya söylerim bundan sonraki. Evet. Dikkat!
Geçmiş.
Şimdi tekrar edelim. Haydi neydi senin ismin? Telefonla oynayan. Bendesin.
Hocam onu açtı, o dediğinize bakacaktım ben.
Merak etme. Sonra merak et. Merak etme.
Bir bakayım hocam.
Bugün hep dediğim gibi önceki hafta dediğimin tersini yapacağım. Merak etme diyorum çünkü geçen hafta da ne demiştik? Merak ettim. Doğru mu? <laughs> Güzel. Şimdi o zaman neydi ismin?
Hocam biz ona şaşırıyoruz.
Ali'nin arkasındaki. Neydi ismin dedim? Ali diyor. <laughs> Özge.
Özge.
Şimdi o zaman teker teker bakalım bunlara. Şimdi dikkat! İlk iki evremiz neydi ya da ilk iki eğilimimiz? İtaat eden, cezadan korkan insanlar. İtaat ceza eğilimi. İkincisi neydi?
Aristoteles.
Saf çıkarcı.
Bakonmuş hocam işte.
Aristoteles.
Tamam.
Bacon yazmış.
Yalan.
Bacon.
Charles Bacon.
Bitti mi?
Nasıl yani?
Kaç?
Güzel. Şimdi buradayız. Size altın bir anahtar veriyorum ya da şey veriyorum. Şu anda dershane öğretmeni gibi davranıyorum. KPSS sorularında bu iki evreyi çözmek için o pasaj okuduğunuz zaman KPSS sorularında ben veya bencil anahtar kelimemiz. Yani bu iki evrede olan insanlar bencil insanlardır. Ben derler, ben. Anahtar kelime bunlar. Unutmayın. Tak diye çözersiniz soruyu o zaman. Şu kadar pasaj verecekler size. Sizin yapmanız gereken şey şu. İtaat, ceza veya saf çıkarcı olduğunu şuradan anlayacaksınız. Tabii ikisini de ayıracaksınız biraz sonra nasıl ayıracağınızı söyleyeceğim ama önce şu ikisinin olduğuna karar vermeniz için ben diyorsa oradaki kişi, o pasajın içindeki kişi veya bencil olarak davranıyorsa, önce ben diyorsa o adamlar saf çıkarcıdır ya da itaat ve cezadır. Şimdi bunları ayıralım, görelim bakalım. Anlaştık mı? Anahtar kelimeyi söyledim, ona dikkat ediyorsunuz. Şimdi geldim pedagojik açıdan. İtaat ve ceza eğiliminde olan kişiler bakın kurallara uyarlar. Birincisi bu. Net. Kurallara uyuyorlar. İki, ceza almamayı tercih ederler. Kurallara uyarlar. Ceza almamayı tercih ederler ama itaat ve ceza dediği için bakın itaat ettikleri için kurallara uyarlar. Bir daha söylüyorum. İtaat ettikleri için kurallara uyarlar. Şurada mobese olsun geçerler mi?
Geçmez.
Geçmezler. Mobese olmasın işte onlardır bunlar.
Geçer. Benim.
Benim diyor bak. <laughs> İtaat ve ceza eğiliminde olan insanlar itaat ettikleri için kurallara uyarlar sevgili arkadaşlarım. Eğer orada otorite yoksa, otorite varsa kurala uyarlar, otorite yoksa uymazlar. Çünkü bir orada itaatsizlik söz konusu olur otorite olmadığı zaman. Kopya çekme. Öğretmen varsa kopya çekmezler. Öğretmen yoksa ben çekerim der. Ben, bencilim. İtaat ve ceza eğiliminde olan insanlar bu şekilde sevgili arkadaşlarım. Soru, ben tabii ki.
Bir şey söyleyebilir miyim hocam? Ya ben örnek vereceğim de aslında.
Söyle.
Hani bizim sosyolojide panoptikon diye bir terim var. Koridordaki kameralar, trafik ışıkları veyahut da mobese kameraları gibi hani kayıtlı olduğunu bildiğimiz ya da bilmediğimiz herhangi bir iktidar göstergesi bizim o olayı yapmam mesela kötü bir şeyse yapmamaya teşvik ediyor. Onu örnek verebilir miyiz itaat ve cezada da?
Orayı tam anlayamadım.
Yani şöyle hani Reza.
Biraz daha açabilir misin? Ne ismini anlayamadım. Rezan söyle.
Hani itaatte hani kurallara uyuyorlar ya hani şey kendi çıkarları ve menfaatleri için.
Evet. Evet.
Panoptikon'da şöyle oluyor. Yani bir cezaevinden türüyor. Bu ortada kocaman bir kule var. Bir sürü hapishaneler var. Cam duvar. Yan tarafları görünmüyor. Arkadan ışık veriyor.
Tamam.
Karşıda birinin olup olmadığını bilmiyorsun. Hareketlerini düzenlemek zorunda hissediyorsun uyumak için, ceza almamak için.
Evet, güzel. Tam uyuyor işte. Yani ceza almamak için bu işi yapıyorlar.
Ne?
Ama ceza almayacağını bilirlerse yapıyorlar.
Evet.
Kötü tarafı bu yani. Ben kopya çekip Şöyleyim, bu eğilimdeysem ben, yani bu ahlak, Kohlberg'e göre bu kategoriye giriyorsam ben eğer öğretmenden ceza alacağımı bildiğim için kopya çekmiyorum.
1984.
Ama ceza alacağım, almayacağımı bilirsem kopya çekebilirim diyorum. Böyle bir ahlak anlayış var Kohlberg'in birinci evresinde. Soru.
Hocam bu aynı Kant'ın ödev ahlakına benziyor. Ödeve uygun yaşama ve ödevden dolayı olan. Aynı sistem. Gene kimse yokken trafik ışıklarında.
Kant biraz daha ağır tabii yani.
Evet ağır ama mantıken aynı.
Benzer tarafları var ama Kant bundan daha koyu ve katı. Bu biraz daha, biraz sonra göreceksin, daha kategorileştirilmiş. Şimdi dikkat! Burada dediğim gibi eğer şey varsa, dediğim gibi kopya çekmek ceza getiriyorsa çocuklar yapma eğilimindeler.